Bugün biz bir yola çıktık ve çıktığımız bu yolda tek başımıza, tek başıma. Önce tek başıma çıktım. Sadece
Merhaba Cüneyt abi. Ben de senin gibi bir yola çıktım. Ben de bu yolda tek başımaydım. Sadece kendim vardım.
bir cep telefonuyla, şöyle cep telefonu tutarak kendimi kaydettiğim bir yolculuğa çıktım. Neden? Çünkü medyada dışlanmıştım, işten atılmıştım. Bayağı böyle yöneticiydim. Telefonlarım
Evet, ben de senin gibi sadece böyle bir cep telefonuyla kendimi takip ederek sosyal medyada yayınlar yapmaya başladım. Ben de kaderimiz benziyor galiba biraz. Ben de işten atılmıştım.
susmuştu. Kimse aramıyordu, sormuyordu.
Evet, işteyken beni de herkes arıyordu. Ama ben biraz daha senden şanslıyım galiba. İşten atılmama rağmen beni yine arayıp soranlar oluyordu. Birkaç kişi de olsa.
Kimse de ekranlara çıkartmak istemiyordu. Bırak ekranlara çıkartmayı, yani konuk almak
Evet, ben de ekranlara çıkmak istiyordum ama Antalya'dayım. Antalya'da sadece bir tane yerel televizyon var. O da kendi programlarını yapıyorlar. Ve orada ben de yer almadım. Eğer İstanbul'da olsaydım belki çok daha farklı olabilirdi.
istemiyordu. İşte program sayısını düşürmüşlerdi. Köşeye yazdırmaya korkuyorlardı bana. Ya köşe yazdığım gazete kapatılmıştı. Yani <laughs> benim yüzümden değil ama oradan da ilk kovulan ben olmuştum.
Valla çok şükür ben köşe falan yazmadım. Yani çalıştığım bir gazetede olmadı. O yüzden kapanan bir gazetede olmadı ben çalışırken.
Velhasıl bu YouTube'da yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş sizlerle bir yol yürümeye başladık.
Velhasıl ben de sosyal medya üzerinden Instagram, Facebook ve YouTube üzerinden yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş bir yola çıktım.
Pek çok kişi dedi ki ya sen ne yapıyorsun, ne işin var, YouTube nedir yani, niye böyle bir şeye giriyorsun, ne gereği var dedi.
Ben de bu yola çıkarken aynı senin karşılaştığın tepkiler gibi ya sen ne yapıyorsun, ne işin var senin sosyal medyada, YouTuber mı olacaksın diye çok kişi zaman zaman eleştirdi.
Biz bildiğimiz yoldan ağır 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 yürüdük.
Ben de senin gibi bildiğim, inandığım ve doğru bildiğim bu yolda ağır ağır, ağır ağır, ağır ağır yürümeye başladım.
Ve bugün tam 1 milyon aboneye ulaştık.
Çok iyisin. Vallahi 1 milyon harika. Şu anda benim abone sayım yüzler civarına yaklaştı. Ama çalışmaya devam.
Bu sanırım yani 1 milyon abone, bilmiyorum, bir YouTuber'ın ulaşması çok önemli bir şey olmayabilir. Bir pop yıldızının ulaşması çok önemli olmayabilir. Ama bir gazetecinin, hele de arkasında hiçbir sermayesi olmayan, hiçbir şey olmayan, yani bir ne bileyim siyasi gücü olmayan,
Evet, çok haklısın. Yani Türkiye'ye baktığımızda popülizm olduğu noktada YouTuber'lar, futbolcular ve gençler ya da ne bileyim bununla ilgili çalışmalar yapanlar evet 1 milyona ulaşabiliyorlar. Ama ben de hedefledim ve bu hedefe doğru gidiyorum. Benim arkamda da inan ki hiçbir siyasetçi yok.
dayısı, ayısı bulunmayan bir gazeteci için 1
Evet, gerçek hayatta da baktığımız zaman benim annemin erkek kardeşi olmadığı için benim de arkamda bir dayım yok. Ve bir ayım da yok.
milyonluk bir aboneye ulaşmak inanın çok çok mutluluk verici bir şey.
Mutlaka eminim ki çok büyük mutluluk verici bir şeydir. Bir gazetecinin çıktığı yolda 1 milyona ulaşması. Evet, ben de 1 milyon hedefiyle yola çıktım. Kaplumbağaya sormuşlar, nereye gidiyorsun? Uzaklara demiş. Bu hızla varabilir misin? En azından bu amaçla yürürüm demiş.
O yüzden bundan sonra bana Cüneyt Bey diyeceksiniz. <laughs>
Vallahi ben de o 1 milyonu yakalarsam senin gibi bana inanmayanlara karşı böyle <laughs> kahkahalar atarak güleceğim. Bunu çok istiyorum.
İşi buraya bağlarmışım ben. <laughs> O Cüneyt'li,
Evet, en sonunda işi 1 milyona bağlamak gerçekten söylerken bile benim de çok çok hoşuma gitti. Ne diyelim? Hedefimiz 1 milyon. Umarım varırız. Türkiye'den, Antalya'dan Amerika'ya sıcak dolu sevgiler. Kendine iyi bak. Koronasız günler.